Hayır, ben... Ben karımı geri getirmeliyim. Bak dostum, bu istediğin şey yapamazsın. Bence hiç zorlama. Dostum yapma. Ne diyor bu ya? O, o, o bazen saçmalar. Bak çocuk, hani altına işemiştin ya. Ben unutmadım. Kimse unutmadı. Sanırım baskıncılık çıkaracak. Şunu boynuna takıp onu engellemeliyiz. Hayır, ver onu sana takalım. Puh! Puh! Bunu yapamazsın. Hı? İstersem yaparım. Johnny, sakın yapma. Yapma. Benim askerlik becerilerimi görmüyor musunuz? Gördüm. Biliyorum ne kadar iyi bir asker olduğunu. Ama böyle yapamazsın. Aa! Aa, bu. Hemen şifreyi yaz. Dünya Balina'nın dizisi dokuzuncu bölüm. Balina'nın dizisi dokuzuncu bölüm. Ha ha ha. Şimdi daha fazla yemeyeyim. Puh! Gel hadi biz ışınlanalım. iki üç.
Nereye gittiler lan bunlar?
Komutan? Ah, ah, neredeyiz biz? Nereye getirdin beni? Heh. Zaman çizgilerini açtın. Seni budayacağız. Dur, bu kadar üzerine gitme. Nasıl üzerine gitmeyeyim? Zaman çizgilerini açtı. Onu budayarak cezalandırmalıyız. Karısını. Ne oluyor anlamıyorum. Sadece arkamda dur. Ben seni korurum. Po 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 po.
Gel buraya.
Hayır. Po.
Aa, uy. Şimdi yanlış.
Önümüzden çekil.
Çekemeyeceğim. Tutacağım şimdi çünkü ben dayı seviyorum ha. Aa, vurdu bana. Aa.
Oğluma böyle yapma. Üzgünüm dostum ama bu silahla sana ateş etmeliyim. Puh! Çekil. Kapıyı kapat. Puh! Ateş etti. Zaman makinesi aletine geldi. Bir şeyler oluyor. Düz. Ne oluyor? Zaman çizgilerini bozdukları için başka bir evrende olay tamamen değişir. Başka bir evren. Gazeteci ve komiser evlenir. Ha, sana ha, saçlarını okşayayım. Ama komutan ponçikler gider ama komutan gitmez. Ve onun yerine gazeteciye askerlik eğitimi verir. Pu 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 pu. Artık gazeteci gazeteci değil, bir askerdir. Ama komutan Venom tarafından öldürülür. O, orada neler oluyor? He? Fu! Fu! Seni kim öldürdü? Sen en iyiymişsin.
Böyle devam et. Böyle devam et. Ve komut komiserin suikastı yapıldıktan sonra artık yeni asker gazeteci olur. Ve kocasının intikamını almak için onun yerine geçer ve yumruk takımında artık kocasının yerine o vardır. Biz yumruk takımıyız. Po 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 po. Ve çoklu evrenlerde başka bir kahraman da olmuş olur. Hep birlikte yaşıyoruz. Üçte bir evren daha değil. Cadı kötülük ışınını attığında normalde e, Ateş Lordu'na gelmeli ve Ateş Lordu çok güçlü olup her yeri lav yapmalıydı. Ama bu evrende öyle olmadı. Çünkü kötülük ışınını attığında cadı Muammer de oradaydı. He, o da ne? Fu! Ve Muammer kötü adam oldu. Ve evrenlerde kötü olsa da bir kahraman daha oluşmuş oldu. Ve bambaşka bir evrende daha hep birlikte yaşıyoruz üç yaşanıyor yine. Ama bu hep birlikte yaşıyoruz üçün yaşandığı başka bir evren. Domuz iyi olmaya karar verdiğinde cadıyı öldürür. Normalde ateş adamın kalkanına değip ölürdü normal evrende. Ama bu evrende biraz daha akıllılık edip kalkana değmiyor. Ve o da ateş adamı yenmekte çok yardımcı oluyor. Ve çoklu evrenlerde bir kahraman daha oluşuyor. Başka bir evrende ise normalde balinanın önüne geçip babası ok yerdi. Ama bu evrende babası balinaya gelen ok görmüyor ve balinaya ok çarparak balina ölüyor. Balinanın babası ise oğluna yapılan bu suikasttan bir kahraman oluyor ve o da çoklu evrene katılıyor. Başka bir evrende ise Hulk bana vurma şakasından bıkan Thor bütün arkadaşlarını ağır yaralıyor. Sonra Venom'un onu bir uykuda tuttuğunu anlıyor ve gözlerini açıp uyanıyor. Ama hala gördüğü şeyden dolayı çok sinirli ve bütün arkadaşlarını uykusunda dövüyor. Ve sinirlilikten Venom'un sonunu da getirip çoklu evren kahramanlarına katılıyor. İşte bizim evrenimizdeki yumruk beşlisi, bu evrende yumruk beşlisi böyle bir hale geliyor. Ve çoklu evrenin yumruk beşlisi de işte bu şekilde oluyor. Şimdiki zaman. Sen ne yaptın? Çoklu evreni mahvettin. Bunun cezasını ağır ödeyeceksin. He, mahvettin. Bakın bu konu teknik olarak sizin de hatanız yani. Yani mesela sen hanımefendi eğer bana o silahı atmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı. Sen başkalarının suçlanmadan yaşayamaz mısın? Yaşayamaz mısın? Başka bir evrende ne olduğuna bak. Bak şu yumruk beşlisine. Bak başka çoklu evrenlerde böyle bir yumruk beşlisi var. Pu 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 pu.
İkiniz de budanmakla cezalandırılacaksınız. Ne? Budanma işlemi başlatılıyor. Bak şu an bu kadar üstlerine gitmesek mi? Ee, hayır. Mahvettiler. Ama bunda kısmen John'un da hatası var. Yani Ayşe'nin. O da o çubuğu atmasaydı. Asıl hatası olan onlar. Sen onları ne kadar çok savunuyorsun böyle ha? Keyfini bozmak istemiyorum ama budananların ne olduğunu biliyorsun. Ne olmuyormuş? Çok iyi biliyorsun. Ve tamam, hadi yap şu işi. Budama işlemi başlatılıyordu. Bismillah, bismillah, bismillah. Bir çekilir misin? Ne oldu, bir sıkıntım var. Lütfen bir yana kayar mısın? Önce bir sıkıntım var. Onu öğrenmem gerekiyor. Al sana sıkıntı. Dört. Budama işlemi durduruluyor. <sighs> Teşekkürler dostum. Teşekkürler. Ne demek? Kaçın şimdi. Hayır. Sen ne yaptın? İhanet ettin. Yapmam gerekeni yaptım. Yapman gereken ama ihanet etmek değildi. Bu dama senin üzerine olacak. Curt. Budanmayı hak etmişti. Bana öyle bakmayın. Sen babamı budadın. Hayır hayır, biz yardım edelim. Adamı budadılar. Uf. Kaçmalıyız. Buradan kaçıp kendi zamanımıza geri dönmeliyiz. Hangi zamana gidelim? Bilmiyorum. Bir şeylere bas işte. Bas bir şeylere. Oradalar, yakalayın. Kapıyı kapattım. Hadi hadi bir şeyler yapmalıyız. Acil. Tamam tamam tamam. Deniyorum. Hadi hadi hadi. Hadi. Bir şey, bir yere git, bir zamana git. Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Keltoş Ponçik'in küçüklüğü. Bak oğlum. Ne oldu babacığım? Sonuna kadar yanındayım. Bana güven. Ben senin yanında olacağım. Tamam baba. Ah! Neredeyiz biz? Ponçik'in küçüklüğünde. He, o da ne? Ah, ah sırtım. Durun. Ben de ilk yardım vardı. Gelin. Bizim evimize gelin. Size yardım edelim. Hadi oğlum, enerjiyi ver. Tamam baba. Dört.
Eh. Eh. Şuraya da şöyle bantlayalım. Tamam. Üç güne iyileşirsin. Eh. Teşekkür ederim. Heh. Ben de dışarıdan ekmek alıp geleyim. Eh. Ben de bir mutfağa gideyim. Su içeyim, geleyim. Burada saklanabiliriz. Burada olduğumuzu bilebilirler mi? Ama nereye gittiğimizi sistem üzerinden görebilirler. Bizi takip edebilirler. Tamam da yani her yere adam salacak halleri yok ya. Yapabilirler. Bu adamlara zarar gelmesini istemiyorum. Bu da bizim Ponçik'in küçüklüğü. Aç mısınız? Ee, iyiyiz. Ee, sırtım. Babamın dediği gibi üç güne iyileşir. Biraz daha iyi misin? Evet. Sağ ol yine de. Rica ederim, ne demek? Biz bunun için varız. Dışarıdaki o adamlar da kim? Kimler var ki dışarıda bakayım? Oh, sen kalkma kalkma, sırtın acıyor, ben bakayım. Nerede olabilir bilmiyorum. Merhaba, yardımcı olabilir miyim? Eh, eh, küçük çocuk, biz hallediyoruz, merak etme. Eh, pekala, tamam. Bizi arıyorlar. Koş, üst kata çık. Buradan nasıl ayrılmalıyız? Eh, eh, üst kata. Banyoya gir. Kapıyı kilitle. Buradan çıkmalıyız. Nasıl çıkacağız? Aa, eve girmişler. Ne yapacağız? Bizi budamalarına izin veremeyiz. Bakın ama böyle eve kafanıza göre giremezsiniz bakın. Heh, neredeler? Kimler neredeler ya? Bakın siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Çıkar mısınız? Lütfen. Budama aleti yanında mı? Evet yanında. Hadi çık. Kapının önündeler. Ha, ne yapacağız? Ne yapacağız? Beşinci bölümde devam edecek.